Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Yaklaşık dört beş gündür. Ee, bugün e, bir taktik videosu gibi bir e, kısa bir video çekeceğim. Atlamadan izlerseniz sevinirim. Ee, öncelikle bir maçımıza e, iki bahis alacağız. Şöyle ki e, yurt dışında oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü yasalda e, iadeli bahis yok. Şöyle e, bir maç belirleyin, tamam mı? Bu maçta yüzde yüz emin olduğunuz bir maça, gol e, olacağından emin olduğunuz bir maça oynayın. Şöyle ki mesela ben yüzde yüz gol olacağını düşündüğüm bir maç şu maç mesela Al İttihad ve Al Nasr maçı. E, niye yüzde yüz gol olur diyorum? Şöyle e, deplasman iki bir yeniliyor ve deplasmanın maç başlamadan önceki oranı bir yirmi idi. Ayrıyetten tehlikeli atak sayısına bakıyorum. Şu an kırk sekize altmış bir e, toplam tehlikeli atak sayısı iki takımın yüz dokuz. Yani oynanan dakika şu an yetmiş beş ve yüz dokuz tane tehlikeli atak var ve şu an yüz on oldu. Yani bu demektir ki e, maç hızlı bir maç. Şut da var, gol gelebilir anlamına geliyor. Biz bu dakikada ne oynayacağız bu maça? E, şu an üç buçuk üstüne oran vermiyor. Dedim ya hani iki tane bahis alacağız bir maça. Şöyle bu maça şu an e, bu dakikada bir yetmiş beş orandan e, dört üst alıyoruz arkadaşlar. Evet, dört üst yani iadeliye. Bir gol olursa e, iademizi alacağız. Dakika seksenlere geldiği zaman böyle seksen iki seksen üçe geldiği zaman eğer dakika e, skor iki bir ise bu sefer üç buçuk üst alacağız. Gene aynı orandan. O dakikadan sonra bir gol olursa yani iki iki olursa atıyorum seksen sekizde iki iki oldu. üç buçuk üstümüz geldi demektir cebimizde. dört üstte her türlü iade olacak. Yani bir gol daha gelmese de sıkıntı yok. Paramız iade. Ama bir gol daha gelirse bu sefer ne oluyor? Double e, kazanmış oluyoruz. Yani ikide iki yapmış oluyoruz. Tabii ki bu e, analizi güzel yapmanız lazım. Yani yüzde yüz gol olabilecek bir maçı seçmeniz lazım. Ben örnek olarak demiştim daha demin size. Tehlikeli atak sayılarını toplayın iki takımın. Eğer oynanan dakikadan fazla ise atıyorum şu an mesela yüz on iki tane tehlikeli atak var ve dakikada yetmiş yedi. Bu sayı tehlikeli atak sayısı dakikadan fazla olursa ve şut da varsa o zaman bu maça oynayın. yüzde yüz gol olur.
Örnek başka bir maçımız var mı? Mesela onu gösterelim. Mesela şu Benfica Braga maçı şu an üç sıfır. Dakika yetmiş dokuz. Baktığımız zaman toplam atak sayısı aynı şekil yüz tane tehlikeli atak sayısı var. Dakikamızda seksen. Ama ev sahibi üç sıfır önde. dört atar mı veya Braga hani üç sıfır geride diye e, basar mı bilmiyorum. O yüzden bu maçtan uzak duruyoruz ama bir gol de gelebilir. Her neyse bizim maçımız, önceliğimiz bu. Bu dakikada biz dört üst aldık. bir yetmiş beş orandan. Eğer gol gelmez ise dakika seksen beşe kadar, yani seksen üç seksen dördüncü dakikada ben tekrar kayda gireceğim. Gol gelmez ise bu sefer üç buçuk üstüne gireceğiz. E, kasamıza nasıl belirleyelim? Şöyle e, atıyorum bin liralık bir kasamız varsa bu kasamızın atıyorum e, beş yüz lirasını bir maça ayıralım. iki yüz elli lirasını ilk bahisimize, yani dört üstüne, gelmez ise e, dakika seksen iki seksen üç, seksen üçte ise iki, diğer iki yüz elli liramızı da üç buçuk üstüne vuruyoruz. Diyelim ki gelmedi. Devam ediyoruz. Her türlü gelecek. Bu sistem şaşmaz. Bu maç yatarsa ikinci oynayacağımız maç her türlü tutar. Yani illa bir şekilde kar ederiz. Her neyse dakika seksen dört seksen beş gibi ben tekrardan kayda girerim. Golümüz geldi. Ee, üç buçuk üst alamadık. Ee, dört üst almıştık zaten. Çünkü dediğim gibi dakika seksen üç seksen beş arası gibi gol gelmezse üç buçuk üst alacağız diye. Şimdi bu dakikada iki iki olduysa e, sakın yanlış anlamayın. Bu dakikadan sonra da dört buçuk üstü girmiyoruz. Bu maçı tamam bir kenara bırakıyoruz. Biz zaten iademiz her türlü geri gelecek. Yani dört üst oynamıştık. Gol gelmeseydi üç buçuk üstü oynayacaktık. Ee, bir gol oldu maalesef üç buçuk üstü alamadan. O yüzden iademizi bekleyeceğiz. Şimdi geliyoruz e, ilk yarıya. Hemen ben bir maç buldum zaten. Şöyle ilk yarıdan aynı sistem. E, dakikamız on altı. Gerçi bu e, uygulamanın dakikası bir iki dakika ileri. Şöyle göstereyim ben size. Şu an burada dakika on altı gösteriyor ama dakika şu an gördüğünüz gibi on dördüncü dakika oynanıyor. Derken bak Benfica Braga maçı mesela üç bir oldu. Daha demin söylemiştim. E, dakikamız bu maçta on dört ama burada on altı, yani iki dakika ileri gösteriyor. Her neyse. E, şu an toplam kaç tane tehlikeli atak var? İki takımın yirmi iki. Doğru mu? Ev sahibi baskılı oynuyor. Şutu da var, güzel. Ee, biz bu dakikada ne oynuyoruz? Oranımız muazzam. iki altmış dokuz oranı var. İlk yarı bir üstün oranı şu an bir iki altmış dokuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi geri kalan mesela bin liramız vardı. beş yüz lirasını o daha demin Al Nassr maçına vurduğumuzu farz edersek.
Geri kalan diğer kasamızın da yarısını bu maçın bir üstüne oynuyoruz, ilk yarısını. Dakika eğer otuza kadar veya yirmi yedi, yirmi sekiz, yani otuz olmadan önce gol gelmezse ilk yarı bir buçuk üstüne veya yirmi beş de olur, fark etmez. O sizin bileceğiniz iş. Gol gelmez ise o dakikada, e, sıfır buçuk üst giriyoruz. Aynı şekilde otuzdan sonra bir gol gelsin, hem sıfır buçuk üstümüz gelecek. bir sıfır biterse ilk yarı bir üst iademiz de geri gelecek. Aa, baktık ki iki sıfır oldu, o zaman double. Neyse. E, dakika yirmi beş olsun. Tekrardan ben kayda gireyim. Şu telefonumu da bir şarj edeyim. E, tekrardan görüşürüz. Evet, maçımız üç iki oldu arkadaşlar. E, dört üst bahisimiz, e, tuttu. Hani gönül isterdi ki iki iki olmadan önce üç buçuk üstü alalım. E, hem üç buçuk üstü gelirdi hem dört üstü gelirdi ama yapacak bir şey yok. E, önemli olan bahisin gelmesi. E, şimdi geçiyoruz diğer maçımıza. Hemen o maçı da gösterelim. Şu an toplamda otuz beş tane tehlikeli atak olmuş. Şu an evet otuz altı oldu. Dakikamız şu an, e, yirmi altıncı dakika, yirmi yedinci dakika. E, ev bayağı baskılı oynuyor. Bu dakikada gol olur oranı arkadaşlar iki yirmi. Niye bu kadar yüksek ben de anlamış değilim. Ama ben bu maçın ilk yarısından bir gol geleceğini düşünüyorum. E, dakika on beş on altıda, e, bir üst almıştık. Şimdi de bu dakikada sıfır buçuk üst alıyoruz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Gol geldiğinde, e, tekrardan kayda girerim. Bol şans diyelim. Bu maçtan sonra da videoyu, e, sonlandıralım. Açıklama kısmına Instagram adresini bırakacağım arkadaşlar. Yeni Instagram adresi açtım. Takip edin. Ben oradan, e, bu tarz maçlar sizlere vereceğim. E, kuponla paylaşıyorum. E, normal canlı maçlarda paylaşıyorum. Açıklama kısmındaki Instagram adresine tıklayıp beni takip edebilirsiniz. E, görüşmek üzere. Gol geldiğinde dediğim gibi kayda gireceğim.
Evet, maçımız gördüğünüz gibi iki sıfır arkadaşlar. Dakika kırk birde bir sıfır, kırk beş artı birde iki sıfır. E, şu anda devre bitti. E, hem ilk yarı sıfır buçuk üst hem de bir üst bahisimiz geldi. Şöyle de göstereyim oranları size. E, görmüş olduğunuz gibi üstteki ilk alttaki e, bahisimizi almıştık. Birinci yarı toplam bir üst iki yetmiş sekiz orandan yüz lira vurduk. E, iki yüz yetmiş sekiz lira geldi. Dakika yirmi sekizde de İlk yarı sıfır buçuk üst oynamıştık. iki yirmi dörtten ona da yüz altmış lira vurduk. üç yüz elli sekiz lira, yani hemen hemen buradan aldığımız para altı yüz otuz altı lira. Evet, altı yüz otuz altı lira, yani iki yüz altmış liraya bir maçtan altı yüz otuz lira, e, dört yüz lira gibi kar. E, beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Instagram adresimi dediğim gibi e, açıklama kısmına bırakacağım. Oradan e, bana ulaşıp beni takip edip <laughs> ücretsiz maçları alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hayırlı akşamlar.